Stat'tan çıkıyorum bir gol sesi arkadaş. Ferhat! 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 Oğlum bu ne hal lan? Hedefe kilitlenmiş füze gibi gidiyorsun.
Oğlum kafam dalgın yürüyorum ya.
İki laflayalım kafan açılsın lan. Özledik seni oğlum.
Oğlum.
Takılmıyorsun da bize zaten.
Ya bakın dalgınız.
Ya yürü.
Ya.
İtiraz yok yürü.
Akşam akşam ya.
Beyler bakın kimi getirdim.
Hoş geldin kardeşim.
Ferhat abi hoş geldin.
Ferhat ringe bir çıktı, herif çam yarması. Bir sağ kroşe, bir sol kroşe. Lan bir baktım herif çam yarması gibi yere devrildi. Ya kardeşim ya sağ olsun borcumu falan da sildi benim ya.
Abi bir gün bizi de götür şu maçlara ya.
Ha evet ya bir gün hep beraber gidelim. Ferhat'a destek olalım evet.
Ee anlat kardeşim. Neye tutuldun böyle?
O soruyu pas geçelim. Yoksa burada sabahlar olmaz. <laughs>
Neyse efsane geri döndü beyler.
Hey sen! Korkma lan korkma. Ne yapıyorsun lan burada?
Maç özetleri var, onu izliyorum ya.
Oğlum içeride Banu Hanım falan yatıyor. Görürse sıkıntı olur, fırça yeriz. Gel.
Doğru diyorsun kardeşim, gidelim.
Şöyle kapının önüne doğru geçelim.
Bu benim için kolay sanıyorsun değil mi? Değil. Ben hayatım boyunca karanlıktaydım Şirin. İlk defa uzakta da olsa bir ışık gördüm. Ona gitmeye çalışırken yolumu el yordamıyla buldum. Ama kırdım döktüm galiba biraz.
O ışık orada duruyor Şirin. O ışık orada durduğu sürece ben dönemem, vazgeçemem. Yani biraz karışık anlattım ama ben o ışığı bulana kadar bu sırrın arkasında yaşamak zorundayım Şirin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.